Sizlere sabah kalkınca yapabileceğiniz bazı sporlardan örnekler vereceğim. Ben de sizin gibi uyumayı çok seviyorum ama kalkınca da egzersizler yapıyorum. Haydi başlayalım.
Ve Ege arkadaşımız da yapmaya başladı bile. on saniye başımızı sağ sol sağ sol diye çeviriyoruz. Harika. Şimdi de ön arka ön arka ön arka ön arka. Hepiniz çok başarılıydınız. Şimdi diğer öğretmenimizle gelsin, onunla yapın.
Merhaba, ben Bel. Birazdan yapacağımız hareketi ben hep tavuk taklitine benzetirim. Bakalım siz neye benzeteceksiniz?
Evet, ok yönünde gösterdiğimiz gibi bu şekilde beş saniye yapıyoruz. Şimdi ise tam tersi şeklinde beş saniye yapıyoruz arkadaşlar. Evet, ben de Gale. Sıradaki hareketimizi beraber yapacağız. Haydi başlayalım. Ve başla. Evet, bir sağa bir sola bir sağa bir sola on saniye boyunca.
Bugünlük bu kadardı.
Siz bunlara devam etmek isterseniz başka araştırabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.